Nankörlüğe bak. Kim bilir kaç kere hayatını kurtardım.
İyi.
Bizim yanımızda değil çünkü aptalları da sevmez. Her silahın bir özelliği vardır. Mesela zamanlama gibi. Tabii ki kendi yöntemimle. Dostun melek gözüyle beraberdim. Hayır, konuşmadım. Konuşsaydım şimdi herhalde burada olmazdım. Aptallar.
Ne?
Sana yazmış. Bunca adamın böyle kötü harcandığını görmemiştim. 200.000 dolar çok büyük para. Ona hak etmeliyiz. Bu dünyada iki çeşit insan vardır dostum. Silahları dolu olanlar ve kazanlar. Kaz hadi.
<laughs> Bilirsin ben bir iş için para aldığımda o işi mutlaka bitiririm. 1000 dolarlık altını bulmaya. Mezarlığın adını öğrendim. Ama mezardaki ismi sen biliyorsun. Konuşur muydun? Ben de öyle düşündüm. Tuco'dan daha güçlü olduğundan değil. Konuşmakla kurtulamayacağını bilecek kadar akıllısın.
Çirkin.
Ha? Sen kimin çocuğusun biliyor musun? Ben biliyorum, herkes biliyor. Senin bir değil bin tane baban var. Hepsi de serseri, tıpkı senin gibi. Peki ya annen? O ne biliyor musun? Senin annen! Neyse ondan bahsetmeyelim. Ben kimseyi incitmek Evet. <laughs> Dünyada iki çeşit insan vardır dostum. Boynuna ip geçirilenler ve bu ipi koparmakla görevli olanlar. Dinle. İpi geçirdikleri benim boynum. Tehlikede olan benim. Bundan sonra yarıdan fazlasını istiyorum. Hı. Ama hata yapacak olursan tam yap. Beni aldatıp da sağ bırakan biri Tuco'yu hiç tanımamış demektir. <laughs> Anladın mı?
<laughs> İki çeşit mahmuz vardır dostum. Kapıdan giren mahmuzlar, bir de kapıdan girmeyenler. Belindekini çıkar bakalım. Şimdi de ilmiyi boynu gideceğim, gideceğim. O beni hatırlayıncaya kadar. Ben Tuco Ramirez, Peder Ramirez'in kardeşi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Benden iyi olduğunu düşünüyorsun. Bizim geldiğimiz yerde yoksulluktan ölmemek için ya rahip olunurdu ya haydut. Sen kendi yolunu seçtin, ben kendiminkini. Benimki daha zordu. Bana annemle babamdan söz ediyorsun. Rahip olmak için onları terk ettiğini unuttun mu? Ben yanlarında kalmıştım. 10 yaşında mıydım, 12 mi? Hatırlayamıyorum ama kaldım. Denedim ama başaramadım. Sana bir şey daha söyleyeceğim. Benim yaptıklarımı yapamayacak kadar korkak olduğun için bu yolu seçtin sen. Ateş edeceğin zaman ateş et, gevezelik etme.